Haçlılar Selahaddin'i esir almış. Selahaddin'i onların elinden alacağız.
Bize yaptıklarının bedelini canıyla ödeyecek Selahaddin.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 20. bölümü 15 Nisan Pazartesi günü seyirci karşısına çıkacaktır. Merakla beklenilen yeni bölümde Sultan Nurettin Şam'ı geri almayı başaracaktır. 19. bölümde Sultan Nurettin Melik Mevdud'dan Şam'ı korumasını emir etmişti. Fakat Melik Mevdud Sultan Nurettin'le yaşadığı sorunlardan dolayı Şam'ı korumamıştı. Ve bu yüzden Kanlı Bernard Şam'ı ele geçirmeyi başarmıştır. Yeni bölümde Sultan Nurettin Melik Mevdud'dan hesap soracaktır. Çok yakın zaman içinde Melik Mevdud ve Sultan Nurettin arasında savaş yaşanabilir. Tahminlerimize göre Sultan Nurettin'e isyan edecek olan Melik Mevdud Sultan Nurettin tarafından mağlup edilecek ve yay kirişiyle boğulacaktır. Melik Mevdud'un ölümünden sonra kadroya Melik Mevdud'un çocukları dahil olacaklardır. Ayrıca 2 ya da 3 bölüm sonra kadrodan Avran'ın vedası yaşanabilir. Avran'ın yerine kadroya Dağın Efendisi Sinan tekrardan dahil olacaktır. Dağın Efendisi Sinan Zengi Devleti'ni yıkmak için önemli girişimlerde bulunacaktır. Ve sezon sonlarına doğru Raşuddin Sinan Zengi Devleti'ni yıkmayı başarabilir. Sultan Nurettin'in de zehirlenerek öleceğini düşünüyoruz. Daha sonrasında Emir Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kurabilir. Tarihte Eyyubi Devleti'nin gerçekleştirmiş olduğu bazı fetihleri dizinin ikinci sezonunda izleyebiliriz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi 3 sezon olarak çekilmek üzere planlanmıştır. İkinci sezonda ve 3. sezonda Eyyubi Devleti'ni göreceğiz. İkinci sezonda olacağı gibi 3. sezonda da Selahaddin'in Eyyubi Devleti adına gerçekleştirmiş olduğu çoğu fetihleri izleyeceğiz. Dizinin sezon sonlarına doğru Sultan Nurettin'i öldürecek olan Raşuddin Sinan'ı da tahminlerimize göre dizinin ikinci sezonunda ya da final bölümünde Selahaddin öldürebilir. Raşuddin Sinan en yakın zamanda Selahaddin tarafından ifşa edilecektir. Ve Selahaddin'e karşı Raşuddin Sinan açıktan hamlelerde bulunacaktır. Fakat Selahaddin Raşuddin Sinan'ı alt edip öldürmeyi başaracaktır. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 20. bölüm hakkında ve Raşuddin Sinan'ın gelişi hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.